Hadi soru soracağız. Dünya hali. Memnun musun? Nasılsın?
Hayatımdan mı?
Aynen.
Asla memnun değilim abi.
Öğrenci miyiz?
Ya öğrenciydim, bitti okulum.
Hangi bölüm?
Turizm okudum.
Turizm okudun. Nasıl? Yani bir şeyin var mı? İş imkanın veya?
Ya iş imkanımız var da dışarıya göre daha az kazanıyoruz. Öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Daha doğrusu kazandığımız dışarıda yiyemiyoruz. Paramız değersiz olduğu için malum.
Evet.
O şekilde yani. Başka bir sorun yoksa?
Yok. Sağ olasın.
Mutluluk sence nedir? Nasıl bir mutluluk hayal ediyorsun? Ne isterdin hayattan?
Ya tamam, herkes çok para ister ama daha doğrusu biz yaşamak istiyoruz ya. Yaşamak istiyoruz yani. İstediğimiz zaman dışarı çıkamıyoruz.
Buralı mısın?
Yok, Zonguldaklıyım.
Zonguldak'sın.
Burada yaşıyorum. Daha doğrusu yarın gidiyorum. Buradan artık.
Ha.
Yaşam şartlarından dolayı. 2 milyar kira veriyorum yani.
Oo.
Zor.
Evet. Çanakkale'deki kiralar arttı bayağı değil mi?
Çanakkale çok güzel aslında baktığın zaman.
Evet.
Tam yaşanacak bir yer ama zor yani burada yaşamak. Türkiye'nin her yerinde yaşamak zor.
Evet.
Neyse, teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok sağ ol. Hanımlar 5 dakika ayırabilir misiniz?
Yok, teşekkür ederim.